Selamlar millet, ben Didem. Uzun zamandır YouTube'da yoktum. Ee, bayağıdır da makyaj vesaire şeylerinden uzaklaştım. Malum artık bu işi YouTube'da yapan da yapmıyor. Ee, bayağıdır vlog izliyorum. Ee, bir de ufak bir iznim var. Biraz İstanbul içerisinde, bir kısmı İstanbul dışında. Hatta hafta sonu Ankara vlogu var. İnşallah orada çektiğimizde haftaya onu da yüklemiş olacağım. Ee, bu iznimin bir kısmı İstanbul içerisinde, bir kısmı da dediğim gibi İstanbul dışında. Bugün de birkaç tane müze gezmeyi planlıyorum. Tabii sığdırabilirsem. Şimdi hazırlanacağım. Ee, Ayasofya'ya gideceğim. Oradan diğer seçtiğim müzeye gideceğim. İstanbul kartım var. Ee, küçüklükten beri birçok yeri gezdiğim için aslında hani tekrar tekrar gezmek istemiyorum. Bilmediğim yerleri keşfetmeye çalışıyorum. İşte kilise var, cami var, müze var, İslam eserleri var. Bilmiyorum İslam eserleri. Ona da ücretsiz girebiliyormuşum bu kartla. Ee, belki yakınsa oraya da girebilirim. Ee, şimdi dün Bursa'dan geldim. İşte eve gelmenin dayanılmaz yorgunluğu. Ne kadar çantada şey varsa hepsini yıkayıp biraz ev kızlığı yapıp bunları asmam lazım. Bir <laughs> evde evde miyim değil miyim? Ya aslında çok yorgunluğum da çıkmadı. Ama on saat uyumuşum. Şaka, gram şakasız. Ve sırt çantası aslında o kadar ağır bir şey ki yani bu turistlere hakikaten helal olsun dedim. Çünkü ben hayatımda sırtımda tek çantayla bir yere falan gitmemiştim. Güzel miydi? Güzeldi şimdi. Bursa'nın hakkını öldür yeme. Onun da birazını e, Instagram'dan ufak tefek fotoğraflarla paylaştım. Çok zevkliydi, çok güzeldi orası da. Gitmediyseniz gezin. Güzel yerler var. İşte minik inspiration'ımı veriyorum arkadaşlar. Japon Hamza ve Travel Comic. Ya cidden insanın böyle gezdiği yerleri anlattıkça anlatası geliyor ve e, Hamza'yı gördükçe obez oluyorsunuz. Saçıma, başıma, kaşıma, gözüme biraz şekil verdim. Birazdan çıkıyorum. E, tramvaya bineceğim. Artık Sultanahmet'te görüşürüz.
Şimdi tramvaydan indik Sultanahmet durağında. Şimdi sırayla Sultanahmet, Ayasofya ve Büyük e, Mozaik Müzesi'ni dolaşacağız. Başlayalım. Şimdi ibadet vaktinin açılması, yani ibadet vaktinin bitmesine daha doğrusu e, on beş dakika var. Biraz acıktım. Bir şeyler yiyeceğim. Babam da bana bunu almış. Kur'an'ın İspanyolca çevirisi. Evet, İspanyolca ilgiliyim. Hmm, çantamızı dikkatlice koyalım. Biraz yemek yiyip içeriye de gezdireceğiz. Adana'dan gelen e, menopoz halalara benziyorum bence şu an. Sultanahmet Camii e, şu an restorasyondaymış. O yüzden adam akıllı e, girip de görebileceğimiz tüm yerleri kapalı. Bir de o kadar büyük bir sıra vardı ki ben hani giremedim. Sıradan olduğum gibi geri çıktım. Şimdi Mozaik Müzesi yakın, yakın diye yazıyordu. Tabela gördüm. Şu an kapıldım gidiyorum bakalım. Büyük Saray Mozaikleri Müzesi, Doğu Roma Büyük Sarayı'nın revaklı avlusunda bin dokuz yüz otuz beş bin dokuz yüz elli dört yılları arasında Sultanahmet Meydanı'ndaki Arasta Çarşısı'nda yapılan kapsamlı kazılar sırasında ortaya çıkartılmıştır. İçeride doksan farklı tema bulunuyor. Hayvan, doğa, çoban hayatı gibi temaların yanı sıra mitolojik masallarda yer alan tasvirler de bulunuyor. Daha ayrıntılı bilgiler için hem müzeye dolaşmanızı hem de Wikipedia'dan da aynı bilgilere erişebilirsiniz.
Boyum kısa olduğu için zaten çok dert değil kısa tavanı. Yalnız beğendim. Bayağı beğendim. Yerler falan.
Şimdi müzeden çıktık. Şu an Sultanahmet Meydanı'na geri dönüyorum. Neyse, en sondaki e, hediyelik eşya reyonu benim en sevdiğim kısım oluyor genellikle. Ve müze kartınıza da indirim yapıyor. Bir tane müze kartı alın, mutlaka bulundurun derim. Bence çok güzel <laughs> bir şey yani. Çünkü bazı müzeler altmış yetmiş lira ve alt-, e, müze kartın yıllık altmış lira. Ben şimdi hafta sonu Ankara'ya gittiğimde de kullanacağım. Bence güzel. Neyse efendim. Şimdi Ayasofya'ya doğru geçeceğim. Ee, çok fazla oradayken konuşamadım veya şey yapamadım. Çünkü, e, görevliler hemen arkanızdan gelmeye başlıyor. Bir de <laughs> yani sağ olsunlar çekim yapmaya izin veriyorlar. Ama hani daha doğrusu şöyle bakıyorlar. <laughs> Neden çekim yapıyorsun ki burada? Şimdi gidiyoruz.
Yoruldum. Bir kere daha burası cami olmadan önce dolaşmadığım için çok pişmanım.
Kediye bak, çok güzel poz veriyor.
Kalabalıktan dolayı çok fazla çekim yapamadım. Daha ayrıntılı bilgileri sağlayan daha kapsamlı vloggerlar var. Ben elimden geldiğince gezimi sizlerle paylaşmak istedim. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanala abone olmayı ve Instagram hesabımdan beni takip etmeyi unutmayın. Teşekkürler.